Hazreti İbrahim, zalim kral Nemrud'un huzuruna çıktı. Nemrud kendini ilah sanıyordu. İbrahim dedi ki, benim Rabbim diriltir ve öldürür. Nemrud iki adam getirdi. Birini serbest bıraktı, diğerinin öldürülmesini emretti. Bak dedi, ben de diriltir ve öldürürüm. Hazreti İbrahim ise sakin bir şekilde cevap verdi. Allah güneşi doğudan getirir. Madem öyle, sen de onu batıdan getir bakalım. Nemrud bir anda sustu. Konuşamadı. Cevap veremedi. Gerçek apaçık ortadaydı. Hak, her zaman batılı yener. Hazreti İbrahim huzurla oradan ayrıldı. İman ise her zaman kalpleri aydınlatmaya devam etti.